RoTaMıZ uMuT kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü rotamız ve yolculuğumuz yarın itibariyle gireceğimiz İkizler Burcu'nda gerçekleşecek yeni ayda kişinin olası güncelini almak olacak. Yani duygu, düşünce ve eylem olarak irdeleyeceğiz. Lütfen odaklanın, niyetlerinizi alın. Ben de kolektif adına zamansız zamana farkındalığı yüksek, şifası bol bir açılım olmasına niyet ediyorum. Ve anda kişinin sizinle ilgili enerjilerini almak üzere açılıma başlıyorum. Hadi bakalım. Sonbahar, mum, gizli, yol ve dük. Evet, kişinin gizli bir hayatı olduğunu öğrenmiş olabilirsiniz. Sizden ayrı bir dünyası olduğunu öğrenmiş olabilirsiniz. Evliyseniz yasak bir aşk. Hayır, evli değil, üçüncü kişiyseniz kişinin eşiyle anlattığı gibi mutsuz, huzursuz işte bir ilişkisi olmadığını öğrenmiş olabilirsiniz. Aranızda tutku dolu bir e, durum yaşandığını, yani aşkı değil de daha çok tutkuyla yaşanan bir ilişki olduğu söyleniliyor. Evet, ayrılık kaçınılmaz çünkü kişi devamlı sizi manipüle eden birisi olabilir arkadaşlar. Yani hatalı olan siz, yanlış davranan siz, hatta kişiyi yanlışa sürükleyen de siz. İhanet ettiyse, yalan söylediyse bile bu durumda sizi suçlu gösteren bir kişi olabilir. E, ne oluyor bunlar? Aranıza mesafe sokuyor, değil mi? İşte bununla ilgili bir bitiş yaşanmış olabilir. Gizli bir hayatını öğrendiniz. Bunun üzerine üstelik bir de suçlandınız. Kişiyle aranızda yol mesafe farkı olabilir. Ha hayır yanımda diyorsanız da büyük bir uzaklık yaşıyor olabilirsiniz. Manen bir uzaklık yaşıyor olabilirsiniz. Ha uzaktaysanız da hem aranızda mesafe farkı hem de ruhen bir e, kopuş yaşanmış olabilir. Evet, devam edelim.
Kalp, Pasandra, Baykuş, Yelkenli ve Urmiya. Yaşadığınız bu evlilik, bu aşk, bu ilişki içinde söyleyemediğiniz çok e, sözler kalmış. Boğazınızda kalan cümleler olmuş arkadaşlar. Yani hep böyle e, ne dedim, tutku var dedim değil mi? Evet, kişiye çok fazla tutkulu ve aşk beslemiş olabilirsiniz. İşte sizi manipüle etmesini hep tolere etmiş, bastırmış olabilirsiniz. Neden? Çünkü kişiye karşı önlenemez duygularınız var. Kişi de bu durumdan sonuna kadar faydalanmış olabilir. Her şeyden şikayet eden, işte hiç e, memnun olmayan, huysuz, huzursuz, mutsuz, kararsız, ne istediğini bilmeyen, onu ne mutlu ediyor, ne yaparsa mutlu olur ya da ne yaparsa beraber mutlu olursunuz. Bunları düşünmeyen, dediğim gibi sadece kendini düşünen, yasak aşka meyilli, gördüğünüz gibi gizli bir hayatı tercih eden, kaçak oynamayı seven birisi olabilir aklınızda. Evet, şu anda sizinle tekrar tamamlanmak istiyor. Benim yaşadığım gerçek bir sevgi, gerçek bir aşktı. Yani sizin sevginizden, sadakatinizden o kadar emin ki böyle bir şeyle bir daha karşılaş, karşılaşmayacağını düşünüyor. Çünkü o olgunluğa ermiş. Çünkü doğru yolun siz olduğunu, onu huzura götürecek, ona hayatında bilgelik, işte rehberlik yapacak ya da şefkat gösterecek kişinin siz olduğunu anladığı bir olgunluk aşamasında olduğunu söylüyor. Evet, senden farklı bir hayatım vardı ama artık bu iradesizliğimi ya da bu karanlık güçlerimi yenmek için çabalayacağım bir döneme giriyorum diyor arkadaşlar. İlişkinizde maddi ve manevi sorumsuzluk da olmuş olabilir. Kişi kendine Müslüman olmuş olabilir. Size karşı görevlerini yerine getirmemiş olabilir. Bununla ilgili de bir çaba gösterme söz konusu enerjilerde. Evet, devam edelim.
Gözünüz ilişkide hep arkada kalmış arkadaşlar. Hep arkada, hiç ileriyi görememişsiniz. Hep geçmişe takılı kalmışsınız. Kişiye güveniniz sıfır. Hiçbir şeyine güvenmiyorsunuz. Ama yine de dediğim gibi aşkınıza ve tutkunuza kapılıp yine inanıyorsunuz ya da inanmayı tercih edip kendinizi kandırıyorsunuz. Başlamak, kıyaslama, yüceltme, özgürlük ve hüzme. Evet, az önce ne dedim? Geçmişe takılı kalmışsınız dedim, değil mi? Gözünüz hep arkada dedim. Evet, hala geçmişte olumsuz olaylarla e, şimdiyi kıyasladığınız durum içerisindesiniz. Kişi nereden başlayacağını bilemediği durumlar içerisinde. Aslında ona çok fazla e, ışık kattığınızın farkında. Her konuda onun yanında yardımcı olduğunuzun farkında. Evet, size gelmek istiyor. Çünkü size karşı kalp de çıkmıştı, hüzme de çıktı. Duygusu var arkadaşlar ama dediğim gibi nereden başlayacağını bilmiyor kişi. Geçmişiyle kendini kıyaslıyor olabilir o da. Yani ben bu kadar olumsuz durumlar yarattım. Tekrar gitsem nasıl bir düzelme olabilir? Ya da onu artık ne kadar inandırabilirim? Aranızda e, kesinlikle biten bir durum olmuş olabilir. Onun için yani kişinin cesarete ve güce gelemediği bir durum içerisinde olduğunu söyleyebilirim. Size karşı da çok e, güzel duyguları var. Gerçek bir aşkla, sadakatle ona bağlı olduğunuzu, bu tür bir ilişkiyi bir daha yaşayamayacağını, kimseye bu şekilde güvenemeyeceğinin olgunluğuna da varmış. Evet, geçmişinde yaşadığı kişilerle sizi kıyaslıyor olabilir. Böyle bir rezillik de yapıyor olabilir. Bak bu böyleydi, eledim. Bu böyleydi, eledim. Ama o öyle değil diye sizi kıyaslıyor olabilir. Yani seçenekler arasında bir kıyaslama da söz konusu olabilir. Evet, bakalım şimdi size karşı duyguları neymiş?
Evet, tılsım beşlisi, kupa altılısı, mahkeme, değnek şövalyesi ve değnek sekizlisi. Evet, iletişim halinde kişi artık yokluğunuzu kaldıramıyor. Çünkü sefil bir halde arkadaşlar, e, yokluğunuzu iliklerine kadar hissettiği dönemler içerisinde ve size karşı özlemi de had safhada düşüncelerinde. Evet, az önce ne dedik? Bir olgunlaşma sürecine girmiş, bir farkındalık yaşamış, anlamış. Neyi anlamış? Hiç kimsenin siz gibi olamayacağını anlamış. O uyanışı yaşadıktan sonra işte size karşı koşa koşa gelmek istedi. Sizinle iletişime geçmek istedi. Enerjileri var. Uzun bir ilişkiniz olabileceği gibi arkadaşlıktan gelen bir ilişkiniz de olabilir. Evet, bir farkındalık yaşamış. Bakın, sur borusu üfleniyor ve kişiler e, mezarlarından çıkıyor. Vakit hesaplaşma vakti. Kim hesaplaşıyor? Kişi kendi içinde hesaplaştığı, muhakeme yaptı. Burada da bir kıyaslama çıkmıştı değil mi? Muhakeme yaptığı bir dönemde. Evet, bu kişiyle ciddi anlamda bir mahkemeniz de olabilir. Aranızda anlaşmazlıktan dolayı, boşanmadan ötürü, farklı durumlardan ötürü bir mahkemeniz olabilir. Ya da kişiyle aranızda parayla ilgili bir sorun yaşamış ve bunu da mahkemeye dökmüş olabilirsiniz. Bununla da ilgili bir gelişme yaşanacağını söylüyor. Evet, kişi farkına varmış, kişi olgunlaşmış. Sizin kıymetinizi, değerinizi anladığı bir dönem içerisinde düşüncelerinde ve bu düşünceler ile size gelme isteğinde arkadaşlar. Tutku var demiştik değil mi? Tıpkı şimdi olduğu gibi size karşı libidosu çok yüksek bu kişinin hızını kesmeden size gelmek ve iletişime geçmek istediği. Çünkü sizsiz bir hayatında çekilmediğini, soğuk olduğunu, onun hayatını canlandıran, onun hayatına renk veren kişinin siz olduğunu özlemle anlattığı düşünceler içerisinde. Bakın, kör topal halde. Siz ona hem kol olmuşsunuz hem bacak olmuşsunuz. Yeri gelmiş beyin olmuşsunuz. Maddi manevi şekilde yanında olmuş olabilirsiniz bu kişinin.
Ya da kişi maddi ve manevi yönden sizi çok sefil bir halde bırakmış olabilir. İşte bunların farkına vardığı durumlar içerisinde. Aranızda bir bağ da olabilir arkadaşlar. Birbirinize çekildiğiniz, kopamadığınız, işte olan bütün hatalara rağmen yine beraber olma isteğinizin çok fazla olduğu bu yaşanan gizli durumlara, kişinin sadakatsizliğine, işte arkanızdan işler çevirmenize, çevirmesine, işte hatalı olduğunda, yanlış olduğunda bile suçu size atan birisine karşı inanılmaz bir çekim yaşıyor olabilirsiniz. Evet, düşüncelerine devam edelim. Farklı bir kart daha seçelim. Yolculuk, seyahat, taşınmak, yeni bir düzen kurmak. Evet. Belki az önce ne dedik? Aranızda mesafe var dedik değil mi? Size karşı gelme isteği var. Bakın bir yolculuk veya sizinle beraber bir yere gitme isteği olabilir. Ya da sizin bulunduğunuz yere taşınmak, düzenini o şekilde kurmak isteyebilir. Yani yeni bir düzen kurmak istediğini söylediği düşünceler içerisinde hangi konuda olursa olsun birini ya da bir şeyleri yargılamaktan kaçın, anlamaya çalış. Ne dedim? Yanlış yaptığı şeylerde bile kendisini o yanlışa sürükleyenin siz olduğunu söylemiş, sizi yargılamış, her şeyde hatayı sizde bulmuş. İşte yargılanma, mahkeme, yani o uyanışa geldikten sonra sizi anlamadığını, anlamaya çalışmadığını, hep yargıladığını, hep işte size karşı acımasız olduğunu yargılarıyla anladığını söylediği düşünceler içerisinde. Bakalım duygularında ne var kişinin? Değnek dörtlüsü, kupa şövalyesi, Tılsım sekizlisi, tılsım onlusu ve zafer, zafer benimdir diyor. Harika duygular ve düşüncelerde arkadaşlar. Kişi hatasının ne kadar büyük olduğunun farkına varmış. Artık bu kargaşanın, ilişkinin başından beri bizi yoran her şeyin bitmesini ve huzura kavuşmak istiyorum diyor. Ben bunun için elimden gelen her şeyi yapacağım. Maddi ve manevi olarak üstleneceğim bir birliği tekrar sağlamak için uğraşacağım ve duygularımla, tutkularımla, aşkımla sana geleceğim ve o zaferi alacağım dediği enerjiler içerisinde. Müthiş duygularda arkadaşlar size karşı. Çünkü büyük bir farkındalık yaşamış. O olgunlaşmayı yaşamış yani. Bundan sonra ben asla farklı bir tende, farklı bir kişide, farklı bir kalpte yer edinemem, güvenemem. Kimse bana o sevgiyi, o şefkati, o rehberliği veremez. Ben onu istiyorum ve bu zafere ulaşmak için de elimden geleni yapacağım ve artık dinleneceğimiz, sakin kalacağımız, dengede olacağımız bir ilişki için yapılacak her şeyi yapacağını söylediği duyguları var. Çünkü sizin yokluğunuz ona çok koymuş. O yüzleşmeyi yaşamış. Yokluğunuzun yüzleşmesiyle karşı karşıya kaldığını ve bunun da onu tetiklediğini söyledi enerjiler içerisinde. Çünkü kıyaslama içerisinde arkadaşlar. Yok, sizin gibi kimse yok. Evlenmek, mutlu bir yuva hayal etmek, söz, nişan, evlilik teklifi. Bakın neyin üstüne geldi? Değnek dörtlüsünün üstüne geldi. Evliyseniz, mahkemeniz varsa ya da düşünüyorsanız bunu yani egale etmek, tekrar aynı çatı altında beraber olmak için elinden geleni yapmak. Ha evli değilseniz evlenme teklifi ya da ilişkinin artık ciddiye alınması, işte hayat arkadaşı, yol arkadaşı gibi bir durum içerisinde size geleceğini söylediği enerjilerde. Evet, hedefe ulaşmak için çok çaba göstermek, ilahi güçler tarafından desteklenmek, başarının yakında olması. Harika bir enerji var arkadaşlar. Burada ne demiştik? Size tutkuyla gelmek istiyor. O yolu kat etmek için çaba sarf etmek istiyor. Bakın yine o zafere kazanmak için, yani siz hedefsiniz artık onun için. Ama size gelirken de çok çaba sarf etmesi gerektiğinin farkında. Yani bir düzen değişikliği yapmasının farkında. Bu içsel bir düzen de olabilir.
Yani kişinin içinde karanlık tarafları var, gizli yanları var değil mi? Sizden saklı yaşadığı bir hayatı var. İşte bu durumlara son vererek tekrar düzen korumak istediğini söyledi duygular içerisinde. Peki size karşı bir eylemi olacak mı? Bir de ona bakalım. Değnek yedilisi, kupa dörtlüsü, değnek onlusu, asılan adam ve kılıç onlusu. Hayır arkadaşlar, e, kişinin şu an size karşı bir eylemi yok. Çünkü çok fazla korku, vicdan azabı ve kaygı çalıştırıyor. Zamanı e, askıya almış. Bu insanın size gelirken feda edebileceği bir şey var arkadaşlar. Yani onu feda etmesi lazım. Bu bir davranış olabilir. Farklı bir kişi olabilir. Evli ise belki eşinden boşanmasını istiyorsunuz. Ya da e, bir işiyle alakalı olabilir. Ya da ne bileyim işte bu gizli yaşadığı hayatı istemiyor olabilirsiniz. Yani kişi size gelirse bir şeyini feda etmek etmesi gerektiğinin farkında. İşte bu da onu ne yapıyor? İkileme sokuyor. Evet, savunuyor, şu anda direniyor. Her şeyin farkında aslında. Her şeyin farkında. Yani sizsiz bir hayatın onu mutlu etmeyeceğinin farkında. Ancak feda etmesi gereken ve kendisinde çok büyük bir yük haline gelen bir sorun var. Bir durum olabilir, bir iş olabilir, bir kişi olabilir. Lütfen hikayenize göre alın. Bu durum işte onda bir memnuniyetsizlik, bir tatminsizlik yaratıyor. Kişide zaten var olan bir e, huy bu. Mutlu olamama hali, tatmin olamama hali, işte birazcık da açgözlülük var kişide. Şu anda direndiğini söylüyor arkadaşlar. Yani evet, duygu ve düşüncelerinde kesinlikle size gelmek istediği had safhada açık. Ancak geldiği zaman feda edecek bir konu olduğu için de çok fazla ikilem, kaygı ve korku. Yani onu rahatsız eden bir şey var arkadaşlar.
Size geldiği zaman rahat olamayacak, vicdan azabı çekebilecek bir durum yaşadığını söyledi. Enerjiler var. Evet, ben feda etmem gereken durumu feda edersem ya sonrasında pişman olursam, ya sonrası düşündüğüm gibi gitmezse. Şu anda duygu ve düşüncelerim böyle ama sonrasında farklı durumlar yaşarsam. Lütfen hikayenize göre alın. Dediğim gibi yani bir kişi arasında kalmış, bir durum arasında kalmış olabilir ve bununla ilgili de e, maalesef kendine çok fazla yük etmiş, vicdan azabı yaşarım korkusuyla şu anda eylemsiz kaldığı ve kalacağı enerjiler içerisinde. Aslında biliyor, kaz gelecek yerden tavuk esirgenmez. Sizin onun için vazgeçeceği şeyden çok üstün olduğunuzun farkında. Ancak dediğim gibi ya ileride pişman olur, üzülürsem korkusu var. Ek alalım. Kabuslar görmek, hayal kurmak, uykusuz geceler geçirmek ve çok düşünmek. Alın bingo. Aynısı çıktı. Bakın arkadaşlar, kabuslar görebilir. Bu konuyla ilgili çok düşünüp ne yapacağını bilmediği ve bunun için askıya aldı. Çünkü bunun düşünmesi bile onu yorduğu, işte acaba o fırsatı değerlendirmezsem yarın bir gün pişman olur muyum dediği bir durum var. Belki kişiden işiyle ilgili bir fedakarlık beklediğiniz, belki o sizden ayrı yaşadığı hayatıyla ilgili bir fedakarlık beklediğinizi söylediği ve buna da direndiğini söylediği düşünceler içerisinde bu kişi. Yani fena ortada kalmış. Orta yolu bulamadı. Ya o olur ya bu olur değil. Ya o, o olacak. Yani orta yolu yok. İkisinin de mutlu edecek orta yolu yok. Evet, yeni bir iş ya da aşk kapısı. Sonu belli olmayan bir yol ve macera. Bakın işte yine bingo. Yani sonunu bilmediği için bu maceraya atılmak istemiyor olabilir. Onu engelleyen, işte emin olmadığı durumlar olabilir. Bunun içinde direndiği enerjiler içerisinde eylemi olacak mı? Hayır, olmayacak. Çünkü şu anda askıya aldı. Geçmişle geleceği kıyasladığı bir durum içerisinde. Dediğim gibi ben hissettiğim şu: yasak aşksa eğer e, yaşadığınız, Eşiyle sizin aranızda kalmış olabilir. Ailesiyle sizin aranızda, işiyle sizin aranızda kalmış olabilir. Ya da kişinin eşiyseniz kişi aynı şekilde işte bir üçüncü kişiyle sizin aranızda kalmış olabilir. Ya da ailesiyle ya da işiyle sizin aranızda kalmış, orta yolu bulamamış, feda edecek tarafı seçememiş bir durumda olabilir şu anki enerjilerinde arkadaşlar. Evet, bugünlük açılımımız böyleydi. Benimle olduğunuz için teşekkür ediyorum. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın diliyorum.